Buradan mı açıyoruz?
Kendine özgü bir...
Doğru yere. Bu kim lan harbiden amına koyayım?
Yok yok, siz devam edin Sinan abi.
Kim lan bu? Sergen konuşurken bu ne? Silah bir tane var. Tommy Gun var. Thomas Shelby. Oo. Sanki bundayız ya. <laughs> Sanki bu gibi.
Abi aa, bunda şey de var.
Oo, he?
Hayvan da var.
Haydi bismillah. Bir defa çekilsin mi? Çek abi.
<laughs> Müziğe bak.
Senin ananı on geç çektim abi. Haydi bismillah dedik geldi.
Ya.
E ne oluyor şimdi? Onlu mu verecek? Evet bir o.
on tane açıyor.
Ver ver on tane bir de.
Beni nereden merak ettim.
O neymiş lan Hep en sağ tık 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 tık. Aa derken Thomas Shelby şapka. Amına ke. Peaky Blinders. Grafiti diyor lan, şapka değilmiş bu amına koyayım, dolandırıyor. on tane daha bundan açılır gibi ya.
Lan sağdaki gelmiş abi, grafiti.
Ya bunu siktir et, karılara açak Apo siker. Haydi bismillah, mucize arıyoruz.
Mucize arıyoruz.
Hop bir. <laughs> Allah seni kahretsin oyun gibi amına koyayım. Peki en baştakini vermek için nasıl bir animasyon oluyor?
Abi,
Tık diye en başta mı duruyor acaba? Biz hiç göremeyeceğiz galiba onu.
Ya aynen.
Dönüp geliyormuş ha.
Bu ne alaka Tolunay?
on tane daha açtım yanlışlıkla. Ya ele alınacak bir şey. Yok bunda parayla bir şey alamıyoruz mu oğlum? Böyle paket mi açacağız ya? Bir tane A K skin'i M A K skin'i bir şey çekelim ya. Elimiz boş gideceğiz abi. Açmıyorum. Bir de altın kaplama kar doksan sekiz var. Bunu da alacağız tabi.
Aynen öyle. Güle güle kullan. Amına sokarsın.
Allah <laughs> Allah size daha iyilerini nasip etsin diyecektim. Ayıp. Haydi bismillah diyelim, açalım bakalım ne verecek.
Haydi kart.
Derken animasyon girdi oğlum ilk defa. Ne oluyor lan? E ne iyi parlayıcı.
Şimdi.
Ne oluyor?
Ulan zamanında var ya bu kör cerrah oynuyordu abi, bu altın setlerin hepsi kör cerrahtaydı.
Hangisi o?
Bu altın A K, altın işte ne
Ha, doğru doğru.
Hepsi kör cerrahtı.
Haydi bismillah, mucize arıyoruz.
Falan.
Mucize.
Sarı dönerse
Sarı yok. Bunların hiçbirini buradan anlamamız gerekiyor muydu? Abo.
Abi işte eskilerden kim kaldı be?
üç tekli bir on var bilmem ne.
Amına koyayım şaka mı bu ya? Bunlar ne oğlum? Bu tip ne oğlum bu amına koyayım Kolpaçino'dan çıkma gibi. Peki Ski Skinders mı açalım yoksa bu klasik mi açalım?
Karılar da çok insan tahrik ediyor ya. <laughs> Tahrik. Yok başka hiçbir şey vermiyor be.
Aa, aa! Amına koyayım. Amına koyayım niye açıyorum? Ya bu skin ne? Tamam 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 tamam. Kapat. Amına koyayım çok hızlı animasyonu geçmişiz yanlışlıkla. Nakke. Gel kaçalım.
Çanta veriyormuş. O siktir.
Ya siktir git her şeyde yükselme amına koyayım. Şu karıları açmayacaksak biz niye F P verdik abi oyunu? Niye U C verdik kanka, karıları açacağız. Abi benim hiç buz diyarım olmadı amına ke. Haydi bismillah, haydi bismillah.
Mezarcı için.
Mucize arıyoruz. Mezarcının mezarcının ruhu şad olsun. Şu an
abi elini
Rahatsız rahatsız.
Olmaz mı? Baksana Apo nasıl yakıştı bana amına koyayım ya.
Bu kadar mı yakıştı ya?
Barış Fıran'ın şu an ruh huzur içinde uyusun. Derken amına ke ne bu? Şeker panda amına paylaş abi bunu. Insta'ya atın bay anasını şey yapayım ya sayın seyirciler.
Ne oldu hocam böyle?
Derken oğlum bana nasıl yakıştı baksana şu güzelliğe.
Abi galiba bu.
Ananı s**.
Benim, beni bana nereden bağlamış çok merak ediyorum.
Musa gözlüğü gel.
Karı karı. Karı karı.
Karı karı.
Karı
Ya Barış abi bana bir webcam seç artık ya da ben de video falan atayım bir yerlere artık.
Seçeriz seçeriz ondan sonra hallederiz.
Oğlum.
Lan adam gibi ver anasını.
Para kalmadı. on sekiz U C bir tane
Bir defa aç amına. Haydi bismillah. Mucize arıyoruz. Oh, oh. Paraşütüm varmış bir tane.
Abi kim koyuyordu ya?
Abi sol alttaki
Cihan koyuyordu ya.
Ha, mezarcı müzik.
Değil mi? Mezarcı koymuyor muydu müziği? Ben koyuyor muydum? Kim koyuyordu?
Senin başkaydı be abi. Sen başka neydi abi?
Ben Nefex koyuyordum galiba.
Kendine selam versene. Oh, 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 sağ alttaymış pardon.
Ha, Nefex, Nefex olabilir ha.
Sen elli levelsin, ben bir ben beş levelim, yedi levelim. Bot
Yemin ediyorum sana şu oyunu böyle oynayacaksın ya. Tekrardan böyle sil baştan girsek şu oyuna.
verme ihtimali var mı yine?
Doğru mu koyuyordun?
Sen işte bot olarak girdiğin için verebilir.
Abi, Hesabımı vereyim. Öyle yapacaksan.
Ertem. Ertem.
Yalnız bir şey
Yoruldum yoruldum. Selamünaleyküm.
Abi öğretelim ya. Bir araya gelelim de.
Oğlum bunlar hepsinin sikini. Selamünaleyküm.
Abi bot.
Lan Apo sen Ya benim
Abi pro bot.
Abi buraya ekran Hemen ekran fotoğrafı.
Robot maçına gelmiş.
Bura öyle niş bir yer Apo, herkes atlamaz ya. Third person'da Allah belamızı vermesin ya.
Bak,
evet, Evet, kıyafetler falan öyle.
Yatacak Otomatik. Lan bütün silahlar takılıyor mu
Demek ki o da bot değilmiş.
Bilmiyorum ki.
Millete bot diyoruz oğlum.
Abi.
Hemen abi hemen yorumlara yazalım abi.
Abi burada en güzel şey.
Ne abi bu?
Dünyanın en çirkin silahı. En çirkin silahı.
Nasıl uç? Aha.
Dayı
bunu
Ben bu adamla içeride yattım beraber.
Mezarcı falan bununla uçuyor.
Özelliğe bak amına koyayım senin ya.
O yüzden böyle oldu. O yüzden böyle oldu. P U B G Mobile falan.
Galiba ya. Çok stresliydi ama ya, biliyor musun?
Ne açıdan stresi? Ne diyor? Ne yapıyordu?
Baya yani çok hani korkuyor gibi duruyordu yani. Sıkıntı çıkacak gibi.
Bir anın oldu mu? Konuştun mu?
Evet.
Anan oldu sandım lan.
Ne konuştunuz?
Ben de çıkınca LoL konuşalım dedik. Şey LoL oynayalım dedik beş ve beş.
Sen kim olarak beş ve beş LoL
İçeridekiler dışarıdakiler mi?
İçeridekiler ve dışarıdakiler mi?
Yok, direkt içeride bir on kişi vardık zaten LoL oynayan yani. Vıtıcın vardı.
Bizim, Bizim yerimizi konuşma hakkını kim verdi sana?
Sen bizim adımızı geçirdin mi?
Lale.
Evet. Barış abiyi de çağıralım dedik hatta.
Hı hı.
beş ve beş atalım mı yakın zamanda? Ne diyorsun? İçeridekiler versus dışarıdakiler şeklinde bir içerik olduğunu düşünüyorum ben.
Kardeşim biz seni Allah'a havale ettik. Ne yapalım şimdi, oradan geri mi isteyelim seni? Nasıl ya, böyle bir şey mümkün mü ya?
Abi, video Başlığı hazır.
Milletin kafasına binip sikiyorlar milleti.
Hmm.
Ne abi?
Video başlığı hazır. Uçan İlk, ilk Kürt.
Kelebek Apo.
Yok, uçan ilk,
<laughs> İlk uçan Kürt.
İlk uçan Kürt abi. Sana atayım.
Ay ananı.
Aa, adam var abi, adam var.
Dur dur dur.
Gel vur şurada.
Nerede abi? Hemen.
Bot bot gel vurursun.
Nerede nerede nerede? Aha gördüm.
Ha şuraya şurada şuraya.
S L R'ımı çektim abi.
Oğlum
Skopumu açtım.
Abi bana vuruyor, hadi öldür artık.
Robot normal
Oğlum gerçek lan bu, gerçek yattı oğlum ateş edince Ana Neymiş la?
ya değil değil. Bot ya.
Apo, elma ver la arada şerefsiz, götüne mi sokuyorsun elmaları? Elma ver alay bana.
Beste yok bende ya.
Yok mu enti ya?
Adam gördüm sanki şurada.
Derken Apo şunları çekmedik mi? Apo bunlarla girdik.
Of of.
Ne oluyor lan?
Emülatör kurak abi.
gördüm, Gördüm.
Tolu ya.
Vur abi. Lan kuş nerede? Amına koy.
Bu arada Probot'a gitmiş.
Bot öldü adam.
Tuşa basamadım amına. Arka...
Oğlum Probot'u nasıl öldünüz lan? Probot mu bu?
Ne oluyor lan?
Adam var bana.
gördüm gördüm.
Evet, Bu arada Probot galiba.
Çanta skinli olmaması gerekiyor galiba ama.
Robot değil bu abi.
Oluyor abi oluyor.
Gerçek oyuncu kanka bu neresi robot?
Kanka bu gerçek oyuncu ya büyük ihtimalle. Kaskı da var skinli.
Gerçek oyuncu bu arada yani.
Emir abiye benziyor gibi. Bilemedim.
Ne alaka?
Ne oğlum sen niye Emir'i diss attın şu an?
Dedin ya.
Ama evet Emir'in oynayışı da evet o düşünürsek.
Nick'e baksana.
Aman sik. Bot öldü adam.
Amına oğlu Nick.
Tuşa basamadım amına. Arkadaşlar bana popülerlik atarsanız çok sevinirim.
Abi ne güzel gülüyorlar ya.
I D'mi okuyorum. elli iki kırk bir on üç sıfır yedi altı yüz otuz sekiz.
<laughs>
Hemen popülerlik atalım. Apo o kadar in, güzel indim ki adamın kafaya tak diye indim. Hani öldüreceğim, anladın mı adamı?
Abi değilsin. <laughs>
Pardon ya. Pochinki'ye gelmeyenin anasının götünden.
Bu büyük bina
Bu mavi binaya girdim ben de. Hemen sikerim abi. Mavi bina değil ki bura amına koyayım.
Abi, atla, atla.
Lan bura bina değil amına koyayım Apo indirteceğin yerin ya.
Atla, Enti enti
enti enti ne la?
Enti enti.
O loot veriyor galiba.
Oğlum hangi Game Loop'tan oynamış ki?
Adam var, adam var.
Hangi şeyde oynamış?
Tablet oynuyor.
Aha, solda solda solda.
Tablet.
Aa.
Bot var, gel vur abi, bot bot. Gel vur gel.
Tamam amına
Oğlum bizim bilgisayarda kontrol böyle.
Ben uçuyorum, sen yürüyerek Gelirsin ya.
Bende hiçbir şey
Evet.
Tam bu default işte.
yok ya.
Yok ki direkt default.
Keşke
Abi bizim şey vardı, at vardı, dur dur. Geyik vardı, nereye gidiyor ki? Geyik nerede?
Geyiği göster hemen.
Nasıl attı? O şerefini sikeyim şimdi. Çiçeksin diye bir şey demiyoruz. Amına koyarım seni.
Ananı sikeyim bir şey.
Abi araba yok, araba yok. Neyle gideceğiz?
Eskiden insanlar arabayla mı gidiyordu bir yerlere? Eskiden araba mı vardı?
Atla gidiyordu, eşekle gidiyordu.
He.
O da yok bizde amına koyayım.
Senle gidiyorlardı. <laughs> Lan bu ne? Ananı sikeyim adam var. Ya amına koyayım. Silah değiş.
Bot bot. Bot la öldür lan.
Bot, mu lan?
Ya hadi öldür.
Enti ya, Korktum.
Değil lan.
Lan, lan adam var, adam var. Amına
Gerçek mi?
Yok. Aha gerçek. Gerçek. Amına sikeyim gerçek, canım kalmadı. Abi gel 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 gel. Öldüm.
Apo yapma ya.
Gel gel beni kaldırırsın. Amına sikeyim. Hangi vurursun vurursun haydi.
Kaldırırsın diyor.
Vur vur vur.
Amına kodumun çocuğu.
Öldür direkt, bitir onu, bitir onu.
Amına kodumun çocuğu seni. Yatın lan am bu gerçek insan.
Bilmiyorum galiba ben bir şey aldım.
Amına koyayım bir şey var, biri tarıyor, biri tarıyor.
<laughs> Yatın.
Harbi mi?
Vallahi billahi bak.
Mezarcı refleks geldi bu arada. Harbi yemin ediyorum mezarcı refleks gibi oynuyor ya.
Benim sağımda.
Oğlum gerçek insan lan. Amına kodumun oğlu yat lan amına. Burada bir eve. Aa sağda yerde biri var. La dur öldüreyim amına koyayım.
Aha, adam var adam var adam var adam var adam var adam var.
Kaç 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 kaç. Siktir et kaç.
Çık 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 çık.
Ya bu sürecen arabanın da.
Abi ikisini de öldürüyorum gibi. Abi vur vur canı al canı al canı al.
Lan kimin kimin canı al?
Orada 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 can. Can al.
Aa.
Amına korum lan.
Üçüncü seviye hepsini aldım ya sana bu sefer yok.
Enti eyvallah hocam sağ olasın.
Abi uçma var orada uçma.
Götüne
Ulan adam M dört almıyor, P dokuz almıyor.
Bana yakışıyor. Oğlum senin pinler.
Sağda.
Ha gördüm.
Bana sıkıyor.
Dur ben indireyim mi ya Apo, dur.
Bana sıkıyor. Sen onu bir sekiz x'e indir ya.
Ali izleyince P U B G'lik zamanları geldi aklıma ya.
Evet.
Tek bir
İnşallah vururum.
Böyle oynamıyordum bu arada.
tane vurdum. Vuracağım vuracağım.
Oğlum
Vallahi iyi oynuyorum.
Amına ke!
böyle baksana birinci şahıs falan.
Yatın lan amına koy.
Götünü parmaklıyordur. Ben götünü parmakladım, onu göreceğim.
İsa götünü parmaklıyordur. Ya senin sesini soluğunu Allah belanı ver.
Evet çok para var.
Bana Porsche alalım ya. Nasıl yapıyoruz onu?
Ya sana gerçek hayatta alırız da burada zor ya.
Burada daha mı zor?
Burada daha zor.
Sesini kapat, sesini soluğunu Allah belanı.
Alırız herhalde.
Ya bir de ben bir şey soracağım.
Haydi bismillah.
Bu siktiğimin lobisinde niye ben soldayım da sen ortadasın? O ben o şu an benim ekranım ya bu amına koyayım. Niye sen ortada?
Bende de tam tersi. Bende de tam tersi.
Sen solda mısın? Sen Kürt müsün?
Ha, ben de ben sol. Abi işte ilk ilk bir oraya geliyor ya.
<laughs>
Evet Kürt. Abi.
Oyun durdurdum bu sefer. Elimden gelen bir şey yok arkadaşlar. Ama uyku sersemi olmayınca bir şeytana dönüşüyor ya. Kameraya bak kameraya, şerefsiz.
Lan ne tatlıymış
Ağzını ye.
Abi herkes yoruma bir maşallah yazabilir mi?
bu.
Aa.
Maşallah abi maşallah. Bu Livik çok derken şunun bir fotoğrafını alalım Apo'cum ya.
Doneler zıplıyor. Abi aldım ben Allah.
Selamünaleyküm.
Dur. Alo.
Aleykümselam. Alo.
Nasılsınız hocam? Hayırlı geceler.
Alo. Hocam nasılsınız?
Hayırlı geceler gençler.
Hayırlı geceler abim.
Çok işte.
Mit şeyine atlayın, mit şeyine atlayın. Kuzey diyavanım atlayın amınızı sikeyim. Burada, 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 burada.
<laughs> Ne dedi lan Rüzgar?
Bak dedi işte.
Canları çok az, canları çok az. Tamam birini siktim. Şunu vur, şunu vur, şunu vur. Apo! Apo göt deni. Vallahi bu gerçek insan. İsa bu gerçek insan değil mi?
Burada biri sıktı. Aha aha.
Gördüm. Oğlum bu gerçek insan.
Oğlum yan...
Movement'a bak. Ya Apo botları sal, otuz bir kill alacağım ya.
<laughs> Bu tabak diyorum.
Sal.
Mezarcı kalmadı.
Rekor kıracağım. otuz bir kill alacağım. Kill rekorumu kıracağım. Lan lan lan. Adam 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 adam. Ben vurdum. Amına ke. Oğlum gerçek insan lan o.
Gördüm gördüm.
Ya amına koyayım. Ya jiroskopu terse çeviriyorum.
Adamın amına koyarım.
Oğlum otuz bir kill rekoru kıracağım ya.
Saldım saldım.
otuz bir kill şerefsiz.
<laughs> Öyle gülüyordu abi. Aha aha.
Ha? Ha o da öyle mi gülüyordu?
Öyle gülüyordu ya. Aha adam var. Bot var. Gel gel bot var. Gel bot var.
Bot mu var? Nerede? Aa buldum. Amına ke.
Oynuyor gene ha.
Abi yumrukla yumrukla yumrukla.
Da Game Loop'lar oynasa daha iyi oynarmış.
Kill rekoru kırıyorum abi.
Asım.
<laughs>
<laughs> O neydi?
Zıplama yarram, ben vurdum. Duydum. Duydum. Dağda dağda. Dağda iyi de vuruyor, iyi de vuruyor.
Lan arkadaşı var onun, arkadaşı var.
Oha alıştı yalnız ha.
Amına kodumun oğlu,
Yo yo
Öldürdüm onu.
gerçek insan da bu.
oynuyor da.
Ne oluyor?
Burada burada arkadaşı var.
Daha arkadan sıkıyor onu bak.
Yukarıda mı? Lan ne oluyor la?
Ne zaman anlayacak acaba?
Sol altta lan.
Ana ya Apo salsana, otuz bir kere rekoru kıracağım.
Abi takım bitirdik.
Şerefsiz dümdük. <laughs> Nereye ölüyorsun la?
Ben ölüyorum. Öldüm ben.
Ana nerede öldün lan?
Öldüm. Gerçek adamlar abi bunlar gerçek. Ne önümde adam var.
Gördüm. Çok zor Apo.
Kaçıyorum ben, çekeyim kaç kaç. Kaçıyorum çekeyim çekeyim.
Atıyor
Yatırdım yatırdım.
Abi alan.
lan bir şekilde spreyi.
Ne?
Ya sikeceğim, tam bu adamı vurmaya karar veriyorum. Arkadaş çıkıyor. Amına kodumun. Bırak arkadaşını vurayım ya. Allah Allah. Apo ne kadar iyi oynuyorum bu arada.
Aynen.
Ondan birazcık bahseder misin?
Ya sen var ya yeminim ki müthiş adamsın ya. Vallahi müthiş adamsın. Vallahi billahi.
İnşallah herkes benim gibi oynar bir gün. Hazır değilim ya. Enti.
Lan ne?
Gavolem mi? Kıbrıslı. Aa kakadice Gavolem.
Adamlar var, iki kişi.
Ya şey Gavolem. Bizim bir Gavole be falan dedik mesela ondan.
Şehir gibi bir yer mi? Kasaba mı? Köy mü?
Tabir diyor. Terim.
Ha,
Türkçe meali.
Nasıl anlatsın ki adam?
Gavolem.
Anlatamayacak ki şu an.
Koyayım, anlatamayacak. Dese ki kelime ya da köy bir yerin ismi.
E öyle örneği, örneğini verdim zaten.
Ben nasıl Şey be gavolem.
Tabir.
Nasıl anlayayım? Mesela
Hadi be gavolem dedim.
Abi.
E,
Yarrak gibi bir şey.
Yani nasıl anlatabilirim ki?
Hadi be gavolem yani, anladın mı?
Ya çok gerizekalı ya.
Hadi Abi.
Vallahi çok gerizekalı ya. Boş ver ya.
Ananı sikeyim.
Magenni.
Vur abi.
Gavolem yani. Nasıl?
Helal, solda var. Solda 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 ağaçta.
İngilizce terim olarak nasıl diyebilirim?
Alan ölecek. Bak bak alan ölecek.
Enti enti.
Enti gibi düşün.
Orospu çocuklar.
Anladın? Şanssızlık durumu gibi düşün. Hadi be gavolem. Gavolem.
Falan.
Bak ya sen şu işe gibi düşün.
Sesini
Nasıl anlatabilirim? Var mı ya?
Kahretsin demekmiş abi, öyle yazıyor.
Aynen işte yani hit olan bir an.
Fuck, fuck,
şey.
Ha.
fuck, fuck demek.
Enti, dem, damn it. Ya öyle olabilir. Hay şans. Ya nasıl diyeyim ki?
Onu Allah belanı. Tabletle oynama işi bak bu arada şeyden dolayı da zor.
ya, Ya.
Bak kabloyla ekrana vermek için bilgisayara şöyle bir kablo
öyle yazıyor yani.
Sen şey lazım ya, klavye mouse abi yazsınlar, yorumlara yazsınlar.
Abi bak böyle bir aparatım var bak, bunda U S B var. Bunda U S B mouse takabiliyorum ama mouse ekranda gözüküyor. Ayarı
Hayda. Saklayız, banlamıyorlar, boşver.
Sen, Senden başladın kanka.
Yapam.
Yapar şovunu herkes. Bizden iyisinin mezarı hazır, pusarlar military base. Sen hiç gelmedi.
Bu arada ters tersi hiç denemedim. Şunun B S'sini alalım ya.
Den Deniz'in video bir kaydı olsa mı?
Nereden basıyor? nereden basıyor?
Bak, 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 Bak hareketi gördün mü?
La nereden basıyor?
Oradan
Hareketini sikeyim. Nereden bas?
Oradan oradan. Aynı yerde hemen S S'i aldık.
Halil S S'i alalım abi.
hemen Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Alo.
Kürdiş, Kürdiş.
Ha evde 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 evde.
Tepemde. Abi indirdim.
Bu nasıl oldu lan?
Tepemde.
Böyle bir şey yok ha, yan yana atlayamazlar. Yasak yani, böyle bir şey yok.
Tepemde iki kişi. Abi indirdim.
Yamaz ederken konjur izin vermiyor.
Geldim abi, geldim.
Atlayabiliyorlar.
Hadi vurun.
Girdi içeri. İçeri girdi ikisi de. Ananı sikeyim.
Gavolle.
Apo öldür la birini, yardım et şerefsiz.
Gavolem.
E diğeri Oğlum ben birini yatır.
geldi sanda.
Apo cam basıyorum sikerim, yardım et la ana neymişin la.
Abi gel evde, canı az canı az, gel gel gel. Önümde. Vur vur vur.
Bu gerçek oyuncu.
Yaptığına şantaj derler. Böyle aşka montaj.
Aman
Harbi sürekli mezarcı. Bu mezarcı refleks bu olayını bilmiyor bu arada.
Anasını gidelim Apo. Ortaya mı gidelim diyorsun? Bu oyunu sen oynadın abi. Bu oyunun duayeni sensin.
Ben değilim abi maalesef.
Barışçı mı diyorsun?
Ama Barışçıdır abi.
Yala yala En dar açıdan.
Bak bir şey diyeceğim ama daha da yalama demeyin. Tamam söyleyeyim mi? Hazır mısın? Bak ama küfür yok. Abi ben de Barışçı'nın takım S iki G'nin forması var. Satın aldım.
Hayda.
üç tane hem de. <laughs> üç yıl ayrı ayrı. Öldür abi onu, öldür.
Kimsin sen yiğidim?
Ben kimse yiğidim.
İşte o adam
Arkadaşlar bu yapacağımız R P'yi
İşte. <laughs> Bu.
İşte o adam aldılar tornavida.
Arkadaşlar bu yapacağımız R P'yi ben yapmadım. O yüzden yorumlara işte Kürtlerle sevmiyor musun Kürtleri, seni takipten çıkıyorum falan filan yazmayın. Amına koyduğumun yerinde R P yapıyorum canımın içleri. Koyacağım R P'yi de koyacağım. Tamam. Abi mala gibi anlatır gibi anlattırmayın şimdi, sikerim belanızı ya.
İyi video olmuş bu arada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen Türk müsün?
Yok Kürt. Kürt. Ayarlar, <laughs> ayarlar, ayarlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen Türk müsün?
Yok Kürt. Hemen de.
Abi bu mezarcı R P değil mi ya?
Ya oğlum mezarcı değil bak yaptı. Bak bak.
Kanka çok... Maşallah yazalım. Diyor Beler o yüzden pisindir. Ya oğlum.
Abi yorum yapsana. Yok güvenilir falan.
Bu çocuk o çocuk. Bir de eski Kürtçü. İyiymiş bu arada. Barışçı ile doğru gelir mi?
Abi
Şey yazmış. Barışçı'yı görünce tıkladım sonra sana da tıkladım.
Virüslü yazsana.
Aynen. Ne yazayım?
Gameloop virüslü yazsana abi.
Buradan mı açıyorsun?
Kendine özgü bir
Dur Tolu ben de ekli miydi? Kanka ben yazarım Tolu'ya daha sonra. Bana hatırlatın, bir Tolu'ya ayarları yapalım. Oynayacaksa yani Tolu'yla da ne yapar ki bu? Garip bir şey yapar şimdi, bilemedim.